TV KAYA, sağlam bilgi, sağlam haber.
Spor Durağı.
Değerli dinleyenlerimiz, Türkiye Futbol Federasyonu 1. Lig ilk yarı karşılaşmaları oynandı. Giresunspor, Aydeniz Et Balıkesirspor'la karşı karşıya geldi ve bu karşılaşmadan 1-0 galibiyetle ayrıldı. Yılport Samsunspor da Altay'ı 1-0 yendi. Her iki maç hakkında değerlendirmelerde bulunmak üzere gazeteci Selçuk Kaya'ya bağlandık. Sayın Kaya, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Yiğit Bey. Samsun'dan bizi dinleyen herkese selamlar olsun.
Teşekkür ederiz efendim. Samsunspor'umuza geçelim.
Evet.
Samsunspor da Altay karşısında 1-0'lık galibiyeti aldı. Gol yine maçın sonlarına doğru, bu kez 86. dakikada Nadir Çiftçi'den geldi ve 3 puanı kazandırdı böylece Nadir Çiftçi'nin golü Yılport Samsunspor'a. Yine memnuniyet verici bir sonuç. Samsunspor da tabii çok iyi gidiyor ve Giresunspor'u hemen arkasından takip ediyor.
Takip ediyor, evet.
Liderlik yarışında bu maçla ilgili olarak neler söylersiniz?
Evet, tabii şöyle söyleyelim, Karadeniz'de bu hafta goller biraz gecikti. <laughs> Böyle söyleyebiliriz.
Evet.
Giresunspor karşılaşmasında olduğu gibi Yılport Samsunspor Altay maçında da gol 86'ya kadar bekledi kırmızı beyazlı taraftarlar gol için. Tabii maç öncesine gidecek olursak Samsunspor'un yeni transferleri Biris Ja Cece, Gökhan Karadeniz ve flash transfer diyebiliriz Yasin Öztekin için, yıllarca Süper Lig'de oynamış, Galatasaray'da 6 kupa kaldırmış bir isim. Bu üç isim ilk 11'de sahada çıktı Yılport Samsunspor'da. Yine son transferlerden Bulgaristan 1. Ligi'nden gelen Matthias Courier da kulübedeydi. Bir başka transfer Büyükşehir Belediye Erzurumspor'dan gelen Hamron'da tam hazır olmadığı için teknik direktör Ertuğrul Sağlam tarafından kadroya alınmadı. Konuk Altay'da ise enteresan bir gelişme. Yani 7 transfer yaptı Altay ikinci yarı öncesi, ancak ki aralarında Deniz Kada, Mossoro, Zeki Yıldırım, Mehmet Erdem Uğurlu gibi Süper Lig'den gelen isimler var. Ancak bu oyuncuların lisansı karşılaşmaya yetiştirilemediği için bu oyuncular forma giyemedi. Bu da maçın gidişatı adına bence bir önemli bir gelişmeydi diyebilirim. Maça bakacak olursak tabii ki Samsunspor ve Altay maç öncesi Samsunspor'un 33, Altay'ın 32 puanı vardı.
Sıralama adına da belki de ligdeki şampiyonluğu, ilk iki sırayı, playoff potasını belirleme adına çok önemli bir karşılaşmaydı diyebiliriz. Samsunspor'da maça iyi başladı. Özellikle yeni transferlerin de katkısıyla orta alanı eline geçiren kırmızı beyazlar daha diri, rakibi daha çok ısıran, ön alanda top oynamaya çalışan bir görüntü verdi. Ancak tabii Altay'da bu önemli karşılaşmada fazla risk almamayı tercih etti. Haliyle gol yollarında biraz kısır bir karşılaşma olsa da yine Samsunspor'un maç boyunca önemli pozisyonları vardı. Hemen hemen rakibine pozisyon vermedi diyebilirim Samsunspor için. Ki usta ayakları var Altay'ın. Yani Eren Çelenk gibi, Marco Pakşao gibi çok önemli isimleri var. Onlara rağmen çok önemli pozisyon vermedi Yılport Samsunspor. Gol de gecikti. Tabii gecikince heyecan iyice arttı karşılaşmada. 86. dakikada oyuna sonradan giren İlyas Kubilay Yavuz'un çok şık, güzel bir ortasında Nadir Çiftçi kafa vuruşuyla Yılport Samsunspor'a galibiyeti getirdi. Bu galibiyet açılışta da söylediğim gibi belki de Samsunspor Altay maçından çıkan bu sonuç ilk iki sırayı playoff potasını olduğu gibi etki edecek bir karşılaşma. Samsunspor bu maçı kazanarak rakipleri karşısında çok büyük bir avantaj elde etti diyebilirim.
Evet, Pazar günü de Ümraniyespor karşısına çıkacak Yılport Samsunspor.
Evet.
Bu maçla ilgili olarak beklentiniz, değerlendirmeleriniz ne olur? Ümraniyespor'un durumu nedir Yılport Samsunspor karşısında acaba?
Evet, tabii Ümraniyespor şöyle başlayalım. Ligin ilk yarısında Samsun'da oynanan maçı Yılport Samsunspor 3-0 kazanmıştı rakibi karşısında. Şunu söyleyeyim, Samsunspor çok güçlü, çok alternatifli bir kadro kurdu. Karşılaşma sonunda teknik direktör Ertuğrul Sağlam da gelen bir soru üzerine şu yorum yaptı. Çok önemli isimler çünkü 21 kişilik kadronun dışında kaldılar. Buna alışın dedi. Yani öyle bir geniş kadromuz var ki, öyle iyi oyunculardan kurulu bir kadromuz var ki şaşırmayın. Öyle enteresan isimler de kadro dışı kalabilir dedi. Bu şu demek, yani hemen hemen 30 kişi oldu kadro ve 30'undan hangisi oynarsa şaşılmayacak bir durumda Yılport Samsunspor ve haliyle de rakiplerine karşı çok ciddi bir avantajı var. Yani teknik direktör Ertuğrul Sağlam bir hafta boyunca bakacak, Ümraniyespor'u analiz edecek ve hangi oyuncusu daha uygun, hangi oyun sistemi daha uygun bunu seçme ve yönetme şansı olacak. Bu anlamda Samsunspor ligin en önemli favorilerinden birisi. Sadece Ümraniyespor maçı özelinde söylemiyorum. Ligin geri kalan kısmı için, yani kalan 16 hafta boyunca Samsunspor çıkacağı her karşılaşmada rakipleri karşısında favori olacaktır diye düşünüyorum. Aynı Ümraniye maçında da olacağı gibi siz de az önce ifade ettiğiniz hafta sonu İstanbul'da oynanacak karşılaşma.
Evet.
Ümraniyespor'da çok hedefleri olan bir takım değil açıkçası. Ligin orta sıralarında olan bir ekip. Yani Düşmeyeyim yeter havasında bir takım ki bu yıl hakikaten özellikle şampiyonluk ve playoff anlamında çok ciddi takımlar var. Ümraniyespor bunların arasına kendisini atabilir mi? İnanın kestirmek çok zor ama Samsunspor'un Ümraniyespor deplasmanından ben kayıpsız döneceğini düşünüyorum.
Hı hı. Evet, Yılport Samsunspor ve Giresunspor 1. Ligin şu anda parlayan yıldızları konumunda.
Evet.
Gerçekten birbirinin ardına gidiyorlar. Her iki takımımıza da başarılar dileyelim. Sizlere de teşekkür edelim efendim. Sayın Selçuk Kaya, çok sağ olun. Tekrar görüşmek dileğiyle.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar size, iyi programlar.
Hoşçakalınız.
TV Kaya, sağlam bilgi, sağlam haber.